Hey kankalar, herkese merhaba, ben Can. Bugün arkadaşlar Battlefield bire devam ediyoruz. Aslında bu ilk bölüm olacak çünkü savaş hikayeleri modunu oynayacağız. Aa, mod falan değiliyordur belki. Burada mesela şeyler yazıyor. Tamamlanan savaş hikayeleri bir. Şu anda altı olması gerekiyor. Kodeks kayıtları birden elli üç olması gerekiyor. Sağ kılavuzları. Bunları hiç bilmiyorum. Oyun içinde belki öğreniriz. E şimdi hemen geçelim. Bu sırada şu anda belki yanında görüyorsunuzdur. Yanında abone olanlar var. Sizler de abone olarak videolarda böyle gözükebilirsiniz. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Şimdi burada bunlar var, tamam mı? Hangisi bir? Bu bir, tamam mı? Burada bir yazıyor. Çelik Fırtına. A B D üç yüz altmış dokuz Piyade Birliği Harlem e, he, ne? Helf ne? Harlem Hellfighters. Hellfir anan neyse geç. Harlem diyelim. Harlem Hullam. Lanet olsun. Bitirelim şu işi. Ne işi bitireceğiz hocam?
Oh shit. Here we go again.
Ee, kolay normal. Normal normal. Biz normali severiz. Bu arada çok korku oyna oynamak istiyorum. Ama umarım yakında oynarız. Bir şey diyeceğim yazıyor sandım ha. Bir Dike yapımı.
Let's go, girls.
Aynı ben lan. Bu kadar benzeyemeyiz ya. Ama ne kadar güzel uyuyorum. <laughs> Karısını gördü galiba. Arkadaşı da olabilir, bilmiyorum. Oy. Uf be, aynı ben, yemin ederim. <laughs> Oğlum hadi lan, hadi lan, adamlar öldü oğlum. Öldük mü? Battlefield yüz yıl önce gerçekleşmiş gerçek olaylara dayanır.
Vay canına!
Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Bütün savaşları bitirecek savaşta altmış milyondan fazla asker savaştı. Biten bir şey olmadı. Ama yine de dünya sonsuza dek değişti. Değiştiğini sanmıyorum. Hala aynı. Yani değişme biçimi nasıl dedi o sırada bilmiyorum ama değişmedi. Sonra ön cephe muharebesi var. Hayatta kalman beklenmiyor.
Öyle mi olmuş kanka?
Ha, bize tam tersini yapacağız. Hayatta kalacağız. Aynen. Bu nasıl bir ters psikolojiktir oğlum? Bana psikolojikle gelmeyin ya. Etrafımız sarıldı mı? Bu hattı korumalıyız. Koruruz baba. Yani savaştan sonra bana ne vereceksin? <laughs> Askerlerim ya. Lan, kalite niye bu kadar kötü? Bağırma şimdi, vururum seni ha. Savaşın oğullarım. Uf. Savaşın askerlerim. Ölmeyin lan. Öleni ben bizzat vururum kendim. Uf, canım çok az, canım az. Her an kafadan yiyebilirim. Lan çekil lan. Askerlerim savaşın. Geri çekilmek yok. Aslanlarım benim, aynı benler ya. Asker gitti lan.
Saldırın aslanlarım. Lan ben nasıl ölüyorum? Bomba bomba bomba. Oha. Lan mermim bitti. Bununla mı savaşacağım? Lan bu alev atıyor ananı. Bu silahlar en sevdiğimdir bu arada, alev atanlar. Bomba bomba. Bunun da mermisi bitti. Silah vardı şurada bir yerde ya. Abi nasıl alıyoruz biz bunu? Beyler ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Koş şuraya, hayır. Hayır.
Kara düşman altı bombe.
Bomba attım. Aa, Veli Jeffrons. Aa, şimdi bir sonrakine geçtik. Uf, ne patladı ama. Uf, özellikle bana bomba attılar. Ben burayı biliyorum. Kiliseye toplanıyorlar dedi gibi. Sen bizden misin? Bizdensin. Fazla olsunlar fark etmez. Kim bize sıkıyor? Hayır. Yanıyorum. Yandım lan. Oğlum çok kötü oldu. Bu ölen de değeriymiş. Alexander Marshall. Yeni ölüm makineleri mesela tanklar savaşın şeklini bir gece de değiştirmişti. Şimdi sıra tanklarda. Keşke savaşlarda yaşasaydım. Piyadelerin hayatı bizim elimizde. Piyade dedikleri normal e, askerlere benzeyen insanlar yani. Şimdi biz böyle savaşacağız. Hızlı olur, hızlı olur. Şuna hızlı götür oğlum, adam ölüyor. Silah değiştir. Birinci silaha geç, birinci. Ha bu bizdenmiş lan, yanlış adam sıktı. Oha, adam depresyona girmiş lan. Yanımızdaki tank patladı bu arada. Bas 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 bas. Hala bomba atıyorlar. Şurada bir yerde bir adam var mıydı galiba? Bombayı kapın lan, bombayı kapın. Sağ ol, teşekkür ederim canım içi. Bu arada birazdan ölürsek neden öldün demeyin. Çünkü oyunun amacı bu. Farklı farklı insanlarda sizi gösteriyor. Of lan hayır. Biz de patlayacağız bu arada, biliyor musunuz değil mi? Bilmiyorum ama öyle geliyor bana. Bunlar bizden mi? Yok, bizden değillermiş. Evet başladım. Tate Mattis miydi ne miydi? Macera yanında savaşta korkuyla tanıştık. Evet, maskeyi takıyoruz şimdi. Savaşın. Savaşı bitirmek yok. Bu bizden mi? Kanka iyi misin? Oo, bizden değilmiş. Oğlum. E? Lan oğlum askerlerimizi yakıyor. Patla artık. Patladı patladı patladı. Uf. Sal askerlerimizi. Oğlum.
Aa, vuracaktım ha. Böyle elimi teşhine bir tane vuracaktım. Şimdi başka birisi. Hayır. Uf, tam kafadan. Bize geliyor değil mi? Aa, bununla tek kaldık.
They push, we push.
Lan vurmayın dostsunuz lan. İnsan insana kıyar mı? Ay ahlaksız dünya.
Once in a while, we put just
Aga be. Bari arayayım da.
The war is the world, and the world is the war.
Her şey sevgiden oldu arkadaşlar. Her şey.
Is a human being. We are those people. We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Size şöyle diyeyim. Her şey sevgiden oldu. Yani milletler kendi milletini sevdiğinden dolayı başkasına saldırdı. Kimisi annesini sevdiği için başkasına vurdu. Babasını sevdiği için başkasına vurdu. Öyle şeyler işte arkadaşlar. Bu zaten tek bölüm. Biz artık buna geçeriz. Değil mi? Tek bil-, tam bilmiyorum ama diğerlerinde böyle kapalı şeyler yok. Büyük ihtimal biz bunu yaptık. Tamam mı? Keşke işaretlemesi gibi bir şey olsaydı. Arkadaşlar tamam, normal algılamışız. Biz bunu yaptığımızdan dolayı zaten oyun açtığınız zaman ilk başta direkt bu hikayeyi size gösteriyor. Siz bunu yapmak zorundasınız. Hem oyunu öğrenmek amacıyla falan. Biz bunları yaptığımız için bir sonraki bölümde bundan başlayacağız. Ondan sonra buralara gelip böyle bitireceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer devamını isterseniz ya da farklı oyunlar isterseniz yorumlarda belli, belli etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.